Sevgili izleyiciler, DİZİSMART MAX bu haberlerinin de sonuna geldik. Bizden hemen sonra Bünyamin Sürmeli'nin sunumuyla hava durumuyla ekranlarınıza gelecek. Yarın akşam saat 19.45'te aynı saatte bu ekranda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.
Saç bakımınız için profesyonel destekçiniz.
Ünlü su bazlı Pundek Aqua. Ahşapta yeni nesil koruma.
Merhaba, herkese mutlu günler. Bültenimize uyarıyla başlıyoruz. Ağır sağanaklar bekliyoruz. Cuma günü yarına gün ortalarına doğru kendini gösterip ardından etkisini artıracağı benziyor. Görünen bu. Nerede? Ağırlık Marmara'da. Önce batıda Marmara'da, Ege'de, sonrasında hafta sonuna girdiğimizde de İç Anadolu'da, Karadeniz'de olacak. Ama Marmara'daki yağışlar biraz tehlike doğurabilir. Su baskınlarına karşı şimdi.